Kraliçenin tek kızı evlilik konusunda herkesi şaşırttı. Kraliyet düğünlerini inceliyoruz. Üçüncü bölüm. Prenses Anne bin dokuz yüz yetmiş üç yılında evlendi. Kraliyet ailesinin en özgür ruhlu bireylerinden biri olan prensesin düğünü en az kendisi kadar farklıydı. Eş olarak aristokrat bir soyluyu değil, at biniciliğinde tanıştığı Mark Phillips'i seçmişti. Westminster Abbey'de gerçekleşen tören milyonlarca kişi tarafından canlı izlendi. Anne Orta Çağ'dan, Tudor döneminden ilham alan yüksek yakalı ve uzun kollu bir gelinlik giydi. Başında ise annesi Kraliçe Elizabeth'in düğününde taktığı Kraliçe Mary'ye ait saçaklı taç vardı. Kısa duvağı, kuyruğu ve sade gelin buketiyle son derece minimal ve gösterişten uzaktı. Ancak evlilikleri masallardaki kadar huzurlu değildi. Zamanla ayrı yaşamlar, dedikodular ve skandallar gündeme geldi. doksan ikide boşandığında Prenses Anne yalnızca birkaç ay sonra yeniden evlendi. Peki siz tüm bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu gelinliği nasıl buldunuz? Kraliyet tarihinin en güzel gelinliği hangisi? Serinin diğer videoları ve devamı için profilime göz atmayı unutmayın.